Sana sonsuz minnettarım. Beni duyduğun, bana hemen net cevaplar verdiğin, beni hiç yalnız bırakmadığın için sana sonsuz minnettarım. Doğru yolda olduğumu ve benimle olduğunu biliyorum. Sana çok teşekkür ederim. Ağzımı tatlandırdın. Bana çok güzel cevap verdin. Seni çok seviyorum. Allah'ım, bana bu şansı verdiğin için sana sonsuz minnettarım. Beni iyileştirdiğin için teşekkür ederim. İsteklerimi yerine getirdiğin, beni dinlediğin ve duyduğun için minnettarım. Sonsuz minnettarım. Teşekkür ederim.